Son birkaç hafta içerisinde Amerikan tarafından yapılan açıklamalar Türkiye adına olumlu. Dışişleri Bakanı Pompeo ateşkes çağrısında bulundu. İnsani dramdan bahsetti. ABD'nin Suriye temsilcisi James Jeffrey Türkiye lehine açıklamalar yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da Trump'ın telefon görüşmesi sonrasında Trump birlikte çalışıyoruz, bu konuda ne yapabileceğimize bir bakacağız dedi. Tabii ki Amerikan tarafından siyasi desteğin ötesinde askeri bir destek beklemek pek gerçekçi olmayacak. Çünkü Trump Suriye'den çıkmak istiyor. Ancak Türkiye'ye verebileceği destek özellikle Patriot savunma sisteminin Türkiye'de konuşlandırılmasını sağlaması Türkiye adına ciddi bir avantaj olur. Bu İdlib üzerindeki hava sahasını kontrol eden Rusya'ya karşı Türkiye'nin de hava sahasında bir söz sahibi olması sonucunu getirebilir. Hatırlarsak Obama yönetimi zamanında bu Patriotlar sınırda konuşlandırılmıştı. Almanya'nın ve Hollanda'nın da Patriotlarıyla birlikte ve Türkiye'ye haber verilmeden bunlar geri çekilmişti. Bu da Türkiye'nin S-400'leri almaya dönük adım atmasında etkili olmuştu ve NATO ile ilişkilerinde, özellikle Amerika ile ilişkilerinde ciddi bir güvensizlik yaratmıştı. Yani Rusya ile bir sahada bir çatışma, bir mücadele olduğunda NATO Türkiye'yi desteklemeyebilir kaygısı olmuştu. Şimdi Trump yönetiminin en son yaptığı açıklamalar, bu konudaki müzakereler, özellikle Patriot konusunda bu konudaki güven yoksunluğunu belki giderecek adımlar atılmasını sağlayabilir. Ancak tabii ki bu destek sınırlı kalacaktır. Diplomatik düzeyde, siyasi düzeyde, söylem düzeyinde kalacaktır. Amerika'nın Suriye'ye askeri müdahalesini beklememek lazım. Ama Patriot'ların Türkiye'de konuşlandırılmasını sağlamaları Türkiye'ye ciddi bir destek olur.